Değerli izleyenler, Selemen Yaylası'nda röportajlarımız devam ediyor. Bizim memlekete de buradaki güzellikleri yansıtıyoruz. Hemen yanımda benden daha genç duran bir abimizle karşılaştık.
Teşekkür ederim.
Gözlükler 10 numara, siz de 10 numarasınız.
Sağ olun.
Sizi tanıyalım efendim.
Efendim ben Kader Taşyürek, Tokat Reşadiye Demircili köyündenim. Burası Demircili köyüne bağlı Selemhan Yaylası. Bu yaylamızın 650 yıllık bir geçmişi var. Yaylamız çok eskiye dayanır. Yaylamızı ömründe bir kere olsun gözlerini kapamadan yani tüm insanların bir kere dahi olsa buraya gelip burayı görmesini isterim. Çünkü burada bir günde dört mevsimi birden yaşayabiliyoruz. Bir bakmışsınız birazdan burası çise duman, bir bakmışsınız 20 dakika sonra güneşlik, güllük, gülistanlık yaz yaşıyoruz. Onun için burada her şey çok özeldir. Buranın eti de lezzetlidir. Burada kekik, hayvanlarımız kekikle yayılır ve o etler burada kasaphanelerimiz var. Orada kesilir. Yukarıda restoranlarımız var. Restoranlarda esnaflarımız var. Vatandaşa hizmet verir. Burada bizim gurbetçimiz çok.
Evet.
Gurbetçimiz tam olarak daha gelemedi. Gelmek üzere işte bu son bir hafta içinde burası dolar. Burada her hafta en az 1000 tane araç olur aşağı yukarı. Ve hepsi de çoğu gurbetten gelenlerdir. Onun için yani diyorum ya, ömründe bir kere olsun her fertin buraya gelip Demircili Selimhan Yaylası'nı görmesini isterim. Çünkü bu yayla yani bu yörenin en eski yaylası ve pazarı artı yani bu yörenin en güzel yeri. Onun için ben buradan tüm bizi seyreden kardeşlerimize, büyüklerimize, herkese sesleniyorum. Buraya gelsinler, ömründe bir kere görsünler, bu güzelliği yaşasınlar. Hep beraber yaşayalım.
Her zaman böyle kurulur mu pazar? Hareketli mi? İnsanlar gerçi yeni yeni geliyor ama şu an.
Şöyle, şu anda yeni yeni geliyorlar. Yani bu binde biri bu hareketin. Yani buralarda tabii çok kalabalık olur buralar. Burada araçlardan yer bulamazsınız. Yani insan seli olur burada yani. Onun için isteyen piknik yapabilir, piknik yerleri var. Dediğim gibi yani bu her perşembe akşamı buraya esnaflar gelir, araçlarını çeker. Cuma, her cuma burada pazar kurarız. Yani bu 650 yıldır böyle geldi, böyle sürüyor ve böyle Allah'ın izniyle devam edecek. Burada her şeyimiz var. Yani hiçbir gelen vatandaş burada mağdur olmaz.